Sayın İl Başkanım, değerli basın mensupları ve değerli arkadaşlarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şanlıurfa Türkiye Birlik Partisi eski il başkanı ve yönetimini, Kısas Köyü ve Aydoğdu ailesi mevcut olan görevinden istifa ederek partimize katılım sağladıkları için kendilerine biz burada teşekkür ediyoruz. Gelecek Partisi Türkiye'nin sorunlarını bilen ve çözümlerini üreten bir partidir. Gelecek Partisi adaletin, barışın, birlik ve beraberliğin sergilendiği yerdir. Malumunuz üzere arkadaşlar, Türkiye'de maalesef birçok sorun bulunmaktadır. Eğitim sorunu bulunmaktadır, sağlık sorunu bulunmaktadır, işsizlik sorunu bulunmaktadır, terör sorunu bulunmaktadır, dış politika sorunları bulunmaktadır. Birçok sorunlar Türkiye'de maalesef mevcuttur. Yerele indiğimizde ise yine bu sorunlarla birlikte Şanlıurfa ilimizde özellikle mevsim işçilik sorunu, elektrik sorunu, trafik sorunu, bitmek bilmeyen yol sorunu, altyapı sorunu gibi birçok sorunlar mevcuttur. Gelecek Partisi olarak bizler bu sorunları biliyoruz ve bu sorunların çözümü için önerilerimiz vardır ve önerilerimiz için çalışmalarımız devam etmektedir. Gelecek Partisi olarak dediğimiz gibi bu sorunların çözümü için, devletimizin ve milletimizin menfaati için, sorunların bertaraf edilmesi için Gelecek Partisi olarak hepimiz çalışmaya devam ediyoruz. Hepimiz çalışmaya da devam edeceğiz. Bizleri dinlediğiniz için hepinize tekrardan teşekkür ediyorum.